Evini savunun dedik. Baba evinin kapılarını kapadılar diye arkadaşlarımız sokakta kaldı. Bugün Sayın Bahçeli'nin ifadelerinde var. Sokakları mı karıştıracaksınız? Erdoğan diyor kimseyi sokağa karıştırmasına izin vermeyiz. Bizim niyetimiz sokağa karıştırmak falan değil, haneye tecavüze mani olmak. Burada kimsenin burnunu kanatmadık ama buradaki direnişin hukuktaki ve vicdandaki adı meşru müdafadır. AK Partililere soralım. Yarın iktidar değişmiş. Birileri partinize sizin seçtiğiniz kişi değil kayyum atansın diye mahkeme mahkeme gidiyor. 9 kere reddediliyor. 10. mahkeme seçtiğiniz il başkanının ya da genel başkanınızın yerine kendi kafasına göre birini yollamaya çalışıyor. Ne yapacaksınız? Kapıda çiçek yaptırıp gelip gelin AK Parti'yi artık siz mi yönetin diyeceksiniz. MHP'lilere soralım. Devlet Bahçeli'nin yerine, İstanbul İl Başkanınızın yerine bir hakim bir siyasi rekabetten dolayı punduna getirmiş, yerine birini yollamaya çalışıyor. Ne yapacaksınız? Direnmeyecek misiniz? Devlet Bey gitti, yeni başbuğumuz kayyumdur mu diyeceksiniz? Olacak iş mi bunlar? Baba